Herkese merhabalar. on dokuzuncu günün konsantrasyon çalışması, bir şeyin önce bir bütün olarak var olduğu ve daha sonra ayrı parçaların bütünlüğüne dönüştüğü dış olaylara odaklanmak. Örnek olarak yağmur damlaları haline gelen bir bulut verilebilir ya da ağacın tepesinde var olan yaprakların dökülmesi de olabilir. Konsantrasyon boyunca olayın bir şekilde gelişmesinin önlenebileceği yasaları bulmaya çalışıyorsunuz. Bu yasaları bulmak bu konsantrasyonun anlamıdır. Ve şimdi hazırsak başlayalım.
Ruhun dünyadaki gerçek yeri için mücadelesinin yanı sıra, Yaradan'ın kişileştirilmesi için ruhunuzun mücadelesi, aklınızı ve zihninizi kontrol altında tutar. Bilinciniz evrenselleşir ve bilincin parçası ortak bilinç haline gelir. Sen kimsin? Sonsuzluğunuz düşüncelerinizle açığa çıkar. Niyetiniz sonsuzluk olur. Zamanınızın her anı sonsuzdur. Sonsuzluğu her an hissedin ve zaten sahip olduğunuzu göreceksiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.